Ayasofya ibadete açılmıştı. Elhamdülillah, çok şükür Ayasofya'yı ibadete açtık. Büyük coşku artık işte helal olsun Erdoğan'a falan diye insanlar büyük coşku duymuşlardı. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla camiye dönüştürülen Ayasofya'nın yeniden müzeye dönüştürülmesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan itiraz etmiş. Temyize git. Verilen bir karar var. O kararın iptal edilmesini istemiş. Yani şaka yapmıyorum, gerçekten böyle. Siz bu Ayasofya'yı camiye çevirirken bana mı sordunuz? Bence bunun yerini yapıyor şu anda. Tabii ki bu gündem olmayacak Türkiye'de. Yani özellikle Ayasofya açıldığı için çılgınlar gibi oraya akın eden, koronaymış, şuymuş, buymuş hiç takmayan, Ayasofya açılınca gerçekten Türkiye'nin şaha kalkacağını, böyle mükemmel bir ülke olacağımızı, ahlaksızlık, yolsuzluk, hırsızlık her şeyin biteceğini, mükemmel Müslümanlar olacağımızı falan düşünen insanlar bu haberden haberdar dahi olmayacaklar. Duysalar bile inanmayacaklar, ikna edemeyeceksiniz, başaramayacaksınız, diz çöktüremeyeceksiniz onlara, mümkün değil. Bu temyize götürmeyi, yani bu itirazı siz biz yapsaydık, ben yapsaydım, bir işte muhalefetten bir milletvekili falan birisi yapsaydı ki yapmasınlar, aman yapmasınlar. Ne Yunanlığımız kalırdı, ne Rumluğumuz kalırdı, ne gavurluğumuz kalırdı, ne dış güçler, ne iç mihraklar, ne bilmem ne maşalığı kalırdı. Vatan hainliğinden girerdik, bilmem nereden çıkardık. Ha bunu gerçekten, bu gerçek haber bu arada. UYAP sisteminde görebiliyorsunuz itiraz dosyasını. Var yani. Ha bu ne anlama gelir? Bunu neye yorumlamalıyız? Bir şeye yormanıza gerek yok. Adet yerini bulsun. Zaten gazetede öyle yazmış. Yani adet yerini bulsun şeyi. Ama tabii ben oradaki hakime acıyorum şimdi. Ulan o da kontrpiyede kalmıştı. Ulan ne yapacağız şimdi? Şimdi Cumhurbaşkanı'ndan geliyor talep, otomatikman kabul etmemiz lazım. Yalnız ben bunu kabul edersem Ayasofya'nın cami olmasını reddeden, yeniden müzeye dönüşmesini onaylayan hakim olacağım. Kestiremiyor. Yarın ne olacağını kestiremiyor. Yani bugün iyi bir şey yaptığını zannediyorsun, yarın suça dönüşüyor. Bugün vatansever zannediyorsun kendini, yarın terörist oluyorsun filan ya. Adamın ayarı yok çünkü. Dengesiz, ayarsız bir durumla karşı karşıya. Hep mi kötü haber vereceğiz? Hep mi moralimiz bozulacak? Buyurun sevgili izleyenler. Bu haberi görünce keyiflendim ya. Demet Akalın ve Alişan ülkemizin muteber sanatçıları şu an. Hem sanatçılar hem de muteberler yani, ikisi bir arada. Sitem etmişler. Programlarına konuk davet ediyorlarmış. O konuklar da programa katılmamak için yalan söylüyorlarmış. Ne kadar kötü bir şey. Yalancılık gerçekten hiç hoş bir şey değil. Müziği bıraktım deyip <laughs> burası çok güzel ama. Bunların programına katılmamak için müziği bıraktım diyormuş ya insanlar. Ama bir hafta sonra yeni şarkı çıkarıyorlarmış. Bu da daha fena. Yani yıkıyor resmen. Büyük bir sanatçıya bari çaya gelelim dedik. Onu bile kabul etmedi. Allah razı olsun. O sanatçı kim? O büyük sanatçı kim ya? Bunlar aradığında müziği bıraktım deyip bir hafta sonra şarkı çıkaran insan kim? Tanımak istiyoruz onu. Onun şarkısını YouTube'da falan böyle izleye izleye milyon yapalım ya. 50 milyon, 100 milyon yapalım. La Allah muhafaza, bunları yüzünden gerçekten müziği bırakan da olabilir. Alo ben Alişan. Şu an piyanoyu balkondan aşağı atıyorum, attım, bitti. Şu an gitarımı kırıyorum, kırdım. Tamam, hani biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti Çin'in Uygurlara yaptığı zulmü görmüyor, duymuyor, bilmiyor, umursamıyor, hiçbir şeyine takmıyor.
Hatta destekliyor Çin'i bu konuda. Çin'in iç işlerine karışamayız diyorlar. Çin'in iç işlerine karışamayız diyorlar. Ya da diyorlar ki işte onlar da terörist falan filan diyorlar. İşlerine gelmediği için. Çünkü Uygurluların Türkiye'ye bir faydası yok. Yok yani, gariban insanlar Türkiye'ye ne katabilirler? Yani işte Katar şeyhi gibi gelip böyle para yığamazlar. Böyle işte bilmem kaç tane uçakla bilmem kaç tane bavulla gelemezler. Gariban insanlar. Sahip çıkıp da ne yapacağım? İnsanlar annesinden, babasından, evladından, kardeşinden haber alamıyorlar o toplama kamplarında. O soykırım kamplarında insanlar haber alamıyorlar. En son 3 yıl önce görmüştüm, 4 yıl önce görmüştüm. Şimdi ne olduğundan haberim bile yok diyor insanlar. Türkiye Uygur kışkırtıcılarının bölücü kampanyasına izin vermedi. Bunlar işte ne bu? Türkiye Gençlik Birliği. İşte Doğu Perinçek'in gençlik yapılanması bunlar. Bunlar Atatürkçü. Yani bunlar işte milliyetçi falan yani. Öyle öyle ya, bunlar kendilerini böyle pazarlıyorlar ya. İstanbul'dan Ankara'ya Çin karşıtı propaganda yapmak için giden Uygur bölücüleri polis tarafından geri gönderildi. Fotoğrafa bir bakın, Allah aşkına bir bakın, bölücülere bir bakın ya. Bir kışkırtıcılara bir bakın, bir teröristlere bir bakın ya. Bu tweet'i atanlar Doğu Perinçek'in işte ekibi yani. Ne bekliyorsunuz? Ama bu insanlara sert davranan, kötü davranan, bu insanlara şiddet uygulayan polis, Türkiye Cumhuriyeti'nin polisi. Tabii bu arada Belarus'ta eylemler devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin seçim zaferini tebrik ettiği Lukashenko insanlara şiddet uygulamaya devam ediyor. İnsanlar maskeli insanlar tarafından, maskeli kişiler tarafından siyah transportörlerle, beyaz toroslarla kaçırılıyorlar. Dün Belarus'un muhalif liderlerinden Kolesnikova da kaçırılmıştı. Görüntüleri vardı. Ortadan kayboldu kadın. Avrupa Birliği ülkeleri bu konuda cevap istedi. Bu kadın ne oldu? Akıbeti nedir diye. Cevap gelmedi, gelmedi, gelmedi. Belarus muhalif liderlerinden Kolesnikova Ukrayna sınırını geçmeye çalışırken yakalandı. Ha, biz de kadın kaçırıldı zannediyorduk. Meğerse kadın kaçırılma süsü vererek ülkeyi terk etmek... Vay, görüyor musun? Bak, terörist muhalif ya. Terörist yani. Sputnik logosunun hemen alt kısmında gördüğünüz gibi Twitter artık bir şerh düşüyor, bir not düşüyor böyle hesaplara. Rusya hükümetiyle bağlantılı bir medya diyor. O haberin üzerinde o haberi alıntılayan Rusya uzmanı, dış politika uzmanı Kerim Has olayın gerçeğini anlatmış. Belaruslu yetkililer muhalif kadın liderlerden Maria Kolesnikova'yı zorla kaçırıp Ukrayna'ya sınır dışı ederken, görüyor musunuz farkı? Ukrayna'ya kaçmaya çalışırken ama burada Ukrayna'ya sınır dışı edilmeye çalışırken Kolesnikova cesurca pasaportunu yırtarak Belarus'ta kalma direnci gösterince Utanç verici zorla sınır dışı etme işlemi yarım kaldı. Ve ne oldu? Gözaltına alınmış oldu, yakalanmış oldu. Söylediklerimin yalan olduğunu, insanları kandırdığımı, binlerce kişinin de bu yalanlara inandığını söyledi. Yani aynen yazdığı şey şuydu. Hiç kimse kimse yok muya bağış yaptığı için tutuklanmadı. Öyle bir şey yok. Bankasıyla hesabı olduğu için tutuklanan kimse yok. İnsanları kandırıyorsun dedi. Yani bir insanın bu sebepten tutuklanan kimse yoktur demesi için iki ihtimal var. Ya yalan söylüyor ya da hiçbir şeyden haberi yok. Kimse Yok mu Derneği bir yardım derneğiydi. Yardımlaşma Derneği. Ve Bakanlar Kurulu tarafından kamu yararına çalışan dernek olarak onaylanmış, izin almaksızın yardım kampanyası yapabilen bir dernekti. Aktif olduğu yıllarda başbakanından, cumhurbaşkanından, bakanlarına kadar falan filan herkesin teşvik ettiği, desteklediği, hatta yardım kampanyalarına bizzat katıldığı, kimse yok mu önlüğünü giyerek katıldıkları bir dernekti. Ki bunların hiçbirisi suç değil bu arada. Kim katılmış olursa olsun. Yardım yani yardım derneği bu. Kaldı ki geride kalan yıllarda da bu derneğin gelen yardımları çarçur ettiğine dair de hiçbir şey yok bu arada. Yani verdiğiniz yardım hedefe ulaşmış. Ulaşmasa bile yardım yapan kişi suçlu değildir. Mahkeme dosyası var ama insanların ismini söyleyemeyeceğim için ismini söyleyebileceğim bir mahkeme haberini paylaşıyorum. Herkesin tanıdığı insanlar oldukları için. İstanbul Eski Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın ve eski valisi Hüseyin Avni Mutlu'nun da içinde bulunduğu insanların yargılandığı davadan birkaç bölüm aktaracağım. Eski Kadıköy Kaymakamı Birol Kurubal kendisini savunurken şöyle diyor. Eşim, tutuklu bu adam, bak tutuklu yargılanıyor. Eşim Kimse Yok Mu Derneği'ne 2011 yılında 2 adet SMS atarak bağışta bulundu. Ancak o tarihte söz konusu dernek Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararlı dernekler statüsünde bir dernekti ve resmi gazetede de yayınlanmıştı. Ayrıca dönemin yöneticileri de bağışta bulunulması konusunda teşvik edici açıklamalar yapıyordu. O dönem terör örgütüyle bağlantısı ortaya konulmamış bir derneğin bugün terör örgütü olarak gösterilerek bizlerin suçlanması devletin vatandaşına tuzak kurması anlamına gelir. Hem bana yalancı diyen arkadaşa hem de bu konularda hiçbir bilgisi olmayan, Allah Allah böyle şeyler mi oluyormuş diyen birileri varsa hatırlatmak için söylüyorum. Yani şey zannetmeyin. En son Sezgin Tanrıkulu'nun açıkladığı rakam 600 binden fazla insan soruşturma geçirmiş. Siz bu 600 binden fazla insanın hepsinin darbe mi yaptığını zannediyorsunuz? Hepsinin silah alıp terörist bilmem ne falan mı olduğunu zannediyorsunuz? Bir ülkede 600 bin kişilik, 1 milyon kişilik bir terör örgütü varsa o ülke bitmiştir zaten. Öyle kolay bir şey değil. İnsanlar bunlarla yargılanıyor. Öyle darbe marbe. Darbeye katılan insan sayısı belli. 15 Temmuz'a katılan insan sayısı belli. Tutuklu sanıklardan, tutuklu cezaevinde olan sanıklardan eski Bağcılar Kaymakamı Erdal Çakır da Kimse Yok Mu Derneği'ne 2011 yılında SMS olarak bir kez bağış yaptığını belirterek derneğin kamuya yararlı dernekler statüsünde yer aldığını söyledi.
Demek ki neymiş? Kimse yok muya bağış yaptığı için. Evet. İsimlerin hiçbirini okumayacağım bir mahkeme iddianameden okuyorum size. İddianameden okuyorum. Bir insan bununla suçlanmış. Kimse Yok mu Derneği'ne ait 2015 tarihli bilmem ne sıra nolu 350 TL değerinde kurban makbuzu üzerinde bulunan 350 lira kurban makbuzu üzerinde bulunan bla bla benim teyzem olur. İsimleri bilerek okumuyorum. İnsanları zor durumda bırakmamak için. Makbuzda yazılı d d d d d numaralı cep telefon numarası ise eşim falancaya ait. Benim bu makbuzla alakalı bir bilgim yoktur. İlk defa burada görüyorum. Muhtemelen eşim ya da annem, altını çizmek istiyorum buranın, benden habersiz vefat eden teyzemin adına nafile kurban için bağış yapmış olabilirler. Ölen rahmetli teyzesinin adına nafile kurban bağışı yaptığı için terör örgütü üyeliği, 350 liralık makbuz falan falan falan. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat telefonla bağlanıp katılıp insanları bağış yapmaya teşvik ettiği Kimse Yok mu Derneği'nin yardım kampanyasından ki ben de çok iyi hatırlıyorum SMS göndermiştim. Dün suç olmayan bir şeye bugün suç diyemezsiniz. Böyle yaparsanız yarın bir gün de Kızılay'a bağış yaptı diye, LÖSEV'e bağış yaptı diye, Tema Vakfı'na bağış yaptı diye insanları terörist ilan etmeyeceğinizi nereden bileceğiz? Dün alkışlayıp yardım edelim, destek olalım, bitsin bu hasret falan deyip eğer aldatılan birileri varsa olan garibana oluyor cümlesindeki garibanlardır. Size güvenip bağış yapmışlar. Koronavirüs kontrolümüz altında. Yakın zamanda etkisiz hale getirilecek. Neyi kontrol altına alıyorsunuz Allah aşkına ya? Yani neyi, nasıl kontrol altında? Bu nasıl bir laf yani, kontrolümüz altında? Her halükarda bunu diyebilirsin. Ülkenin yarısına koronavirüs bulaşmış olsa Allah muhafaza tutup şey dersin yani, koronavirüs hala kontrolümüz altında. Müzikle mi bulaşıyor koronavirüs falan, evet mizahı yapılabilir, çok doğru. Ama yani artık ipin ucunu bir kez kaçırınca, saçma sapan şeyler yapınca orada cami açılışı, öbür yerde miting, ondan sonra düğün, dün yine bahsettim. O düğünde normalde eğer ceza kesilecek olsa 4 milyon liradan fazla ceza kesilecekmiş, biliyor musunuz? Mesela Ayasofya'nın açılışına katılanlara ceza kesseniz dış borcumuzu kapatırız. Giresun'daki mitinge katılanlara ceza kesseniz sağlam para gelir. Yapın bunu. Aslında güzel yani. Millete böyle fake atın, tuzağa düşürün. Miting yapacak Cumhurbaşkanımız. Yeni kapıya toplanıyoruz. 1 milyon kişi gelsin. Hepsine ceza kesin. 250'şer lira. Oh, İBAN vermenize gerek yok. Güzel fikir bence. Değerlendirin bunu. Ne uğraşıyorsunuz ya İBAN miban? Hepsine cezayı kesin. Gelin dedik diye gelmek zorunda mısınız? Biz sizi deniyorduk. Hem o sayede geçiş garantisi verdiğiniz köprülerin falan parasını verirsiniz. Havaalanlarının, yolların parasını verirsiniz yani. Bugünlük bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 10'da yeniden görüşebilmeyi ümit ediyorum. İnşallah bir aksilik olmazsa iyi haberler alırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.